Hocalarım, panelist konuklarımız, arkadaşlarım, e, bugün e, Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamak üzere bir araya geldik. E, hoş geldiniz diyorum. Sesi açık değil mi bunun? Değerli konuklarımız, sekiz Mart Dünya Kadınlarının hak, eşitlik, kalkınma ve daha huzurlu yaşam özlemlerini ve isteklerini dile getirdikleri birlik ve beraberlik günü olarak kutlanmaktadır. Kadınların seslerini duyurmaya çalıştıkları sekiz Mart, Türkiye'de Dünya Kadınlar Günü olarak ilk kez bin dokuz yüz yirmi bir yılında Emekçi Kadınlar Günü olarak kutlanmaya başlandı. Her renkten, dilden, dinden, yaştan kadınlar tıpkı yüz altı yıl önceki öncüleri gibi ayrımcılığa, sömürüye, hukuksuzluğa ve şiddete karşı mücadelelerine devam ediyor ve kazanana kadar da devam edecek. Cumhuriyetimizin kuruluşu ile başlatılan çağdaşlaşma hareketleri ve yapılan devrimlerle kadınlarımıza daha fazla sosyal ve ekonomik haklar verildi. Ülkemizde eğitimin yaygınlaştırılması ve kadınlarımızın sosyal hayata girmelerine olanak sağlanmasıyla birçok alanda başarının yükseldiği gözlenmektedir. Ancak günümüzde bu başarıların engellenmesi için her türlü yolun denenmekte olduğu da aşikardır. Bugün Kadın Olmak adlı panelimizin çok değerli konukları olan İşletme Fakültesi Dekanımız Sayın Nuran Cömert, e, Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı Sayın Canan Güllü ve Türkiye Kadın Hakları Derneği Koruma Başkanı Sayın Avukat Necmiye Özkul ile birlikte olacağız. İçinde bulunduğumuz ülke koşullarında Cumhuriyet'in bekçisi kadınlar olarak kadınlarımızın gününü kutluyorum. Tekrar hoş geldiniz efendim. Bugünümüze özel olarak bir müzik dinletimiz olacak ve bu takdim etmek üzere Rıza Beyazduman'ı davet ediyorum sayın üyemiz. Buyurun.
Sayın Dekanımız,
Ses gelmiyor hocam.
evet,
Yaklaş abi zahmet.
sayın misafirler, şimdi e, size e, bir e, şey olsun, e, bugünün anlamına e, binaen e, sağ olsunlar, e, Ankara doğumlu ve e, Profesör Sabahattin Kalender, Profesör İlhan Baran'ın öğrencisi ve <clears throat> e, tenor e, Ali Akbulut'un kendileri, babaları burada. Sevgili anneleri Servet Hanım da kendilerini sanatçımız adına tekrar e, hoş geldinizler, e, tebrik ediyorum. E, Bilkent Üniversitesi'de stajından e, sonra İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Onur Ödüllü olan sanatçımız Haluk Akbulut sizlere üç parça seslendirecek, klasik e, eserler seslendirecek. Kendilerini e, sahneye davet ediyorum. Ke, e, peşinen de kendilerine bu dinletiyi bizi sundukları için teşekkür ediyorum. İskender.